Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde otomobilinde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Hasan Atmaca'nın ölümüne ilişkin gözaltına alınan on beş on bir şüpheliden dördü tutuklandı.
Olay yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Viranşehir ilçesine bağlı Eyüp Nebi Kavşağı'nda meydana gelmişti. Seyir halinde olan Hasan Atmaca'nın kullandığı otomobile peş peşe uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. Açılan ateş sonucu Atmaca hayatını kaybetti. Yaşanılan olay sonrası Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Suç Araştırma Timi ile Viranşehir İlçe Jandarma Komutanlığı şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. dört ay süren çalışmanın ardından zanlıların Viranşehir ilçesine bağlı üç mahallede oldukları tespit edildi. Belirlenen adrese operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonda ise on bir şüpheli gözaltına alındı. Daha sonra adliyeye sevk edilen şüphelilerden dördü tutuklandı, yedi kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.